Merhabalar arkadaşlar, My Dojo do kanalı olarak bugün neredeyiz? Bugün dünya üçüncüsü, Türkiye şampiyonu, aynı zamanda milli sporcu ve dördüncü kademe baş antrenör Serkan Kın'ın kendi P T salonundayız. Serkan Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim Mustafa Hocam. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz Yağmur Hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk, hoş bulduk. Biz biliyorsunuz ki kanalımızda ne yapıyoruz? Challenge'lara başladık. İşte hareketleri kim daha iyi yapar. Şimdi daha profesyonel bir hale geldik ve e, bu sefer haddimizi birazcık daha böyle aşarak Serkan hocamıza e, meydan okuyoruz challenge'lar. Muhtemelen yapamayacağız. Çünkü adam tek koluyla doksan kiloyu kaldırabilecek kapasitede. Biz bunu yapamayacağız Yağmur hocam. <laughs> Yapabilir miyiz? Yani ama yapabileceğimiz kadar şeyleri deneyeceğiz.
Sanmıyorum.
Sizin için de umarım güzel ve eğlenceli bir video olur. Serkan hocam, bize neler yaptıracaksın bugün?
Şimdi şöyle Yağmur Hocama baktım. Sana baktım Mustafa Hocam. Şöyle bisepsle bugün başlayabiliriz gibi geliyor bana.
Olur, olur.
İlk önce küçük adeleyle başlayalım. Sonra da olayı büyütelim.
Tamam, tamam. Her şey okeyse o zaman başlıyoruz hocam.
Hazırız.
Tamam hocam. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Cable curl, biceps çalışıyoruz. Biz e, şöyle bir şey yapacağız. E, Yağmur hocam ve ben ne kaldırıyorsam bunun iki katını Serkan hocam kaldırmaya çalışacak. Yapabilir miyiz diye sorusunu sorduğum için kendisinden özür diliyorum hocam. <laughs> Adi, adi, adi bir şekilde yapalım. Evet, hazırsak önden bayanlar deyip Yağmur hocamdan başlıyoruz.
Hadi hocam.
Hadi Yağmur hocam. İlk önce kaç kilo ile yapıyoruz Yağmur hocam şu an? Hemen bakıyorum.
on bir.
on beş kilo Yağmur hocam için e, altı tekrar yapacağız. altı tekrar çıkartmaya çalışacağız. En az altı. Hadi Yağmur hocam basalım. <laughs> Bir. Hadi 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 gelir gelir hocam.
Haydi hocam.
Olmuyor.
Olur olur. Evet, iki.
Olacak hocam, olacak, haydi.
Kadının gücünü göster Yağmur hocam. Hadi Yağmur hocam.
<laughs> Mustafa hocam sıfır. Şimdi salla.
Evet. Şu an karlı olarak Serkan hocam gülüyor ama son gülen iyi gülen arkadaşlar. Şimdi
Hocam sana bence arttırma açayım,
Sen arttırdın.
bana birazcık yemedik.
bakman lazım.
Hiç yediremiyorum antrenmanlarda da.
Şöyle direkt beşli. <laughs>
Evet. Başlıyorum arkadaşlar. altı tekrarla. Şimdi kaç kilo yapıyorum? Onun için Serkan hocam yapacak ya. Evet. Kaldırıyorum. Bir. Beni geri atıyor. İki. Üç. Dört. Beş.
Tamam.
Ah.
Bravo.
Altı tekrar yaptım ama Yağmur hocam işte yapamadığı için. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz hocam? Çarpısı kaç bu işin?
elliye geliyoruz.
elli kilo. Şu an Serkan hocam bunun çarpı ikisini yapacak.
Evet, ben de
Yani
ben de kendime biraz şüphe ettim galiba şu an.
evet. <laughs> Evet hocam, basabilir miyiz hocam?
Haydi hazırım.
Hadi basalım hocam. Evet, süper geliyor. Bir.
iki, üç, dört, beş. Bas hocam, son, son, son. Patlat kasları hocam. Serkan hocam yaptı. Serkan hocam, Serkan hocam yapıyor.
Yaktım ben hocam.
Serkan hocam yapıyor. Evet, şimdi ne geliyor? Evet. Şimdi sıradaki challenge'ımız triceps push down. Ee, bunu da yine aynı şekilde Yağmur hocam yapacak. Arkasından yapabilirse ben yapacağım. Ben de yapabilirsem bizim kilomuzun çarpı ikisini Serkan hocam yapacak. Hazır mıyız? Başlayalım hocam.
Hazırız.
Yine altı tekrar. Bas hocam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, çok güzel, çok güzel.
Çok rahat hocam. Çok rahat.
Rahat, temiz çıkarttı. Evet, şimdi sıra
Evet, geliyoruz hocam senin kilona. Haydi bakalım.
ben de sıra. Evet, yapabilirsem bu sefer yapamayabilirim.
Oo, hayır çıkmaz.
Başlıyorum.
Yok, o kilo çıkmıyor burada. Burada en fazla elli falan çıkıyor.
Ah. Ah.
Tamam, kabul.
Evet. Ben de tamamladığıma göre şimdi Serkan hocam kaç yapıyordun Serkan hocam?
Evet, şimdi yetmiş yapmam lazım da burada bu yetmiş
<laughs> Evet Serkan hocam.
imkansız gibi gözüküyor.
Başlıyoruz hocam. Professional.
<laughs> Bileklerimden tutacak.
<laughs> Ben kaldırırım hocam.
Yok, burada maksimal elli ya da elli beş falan çıkıyor. Ama deneyeceğiz yine de. Aşağıya doğru. Bıraktım hocam.
Şimdi hocam. Ama ama arkadaşlar şimdi bu tarz hareketler biliyorsunuz ki tam antrenmansızken birazcık sıkıntılı.
Evet.
Ee, şimdi ne yapalım? Başka bir harekete geçelim hocam.
Yapalım, yapalım.
Başka bir harekete.
Evet, şimdi arkadaşlar bu seferki challenge hareketimiz e, koltuk altı için straight arm rope pull down. Yağmur hocamla başlıyoruz. Haydi buyurun.
Hadi Yağmur hocam. Bir, iki, üç, dört, beş,
Ve kabul.
altı. Süper.
Yağmur hocam.
Kaldırabilir miyim? <coughs>
Aa, kollar çok büyük hocam ya. Bir tane daha. Tamam.
Ah, altı. Hem antrenmanımızı yapıyoruz hem challenge'ımızı yapıyoruz.
otuza geliyoruz. Sıra bende.
Evet. Evet hocam.
Haydi bakalım altı tekrar.
Kaç kilo şu an?
Hatta bir beş de artıralım hocam.
beş de arttırıyorum.
Artıralım hocam.
Serkan hocamdan beş kilo daha geldi be.
Artır hocam. Haydi bakalım. Üzerindeyken artıracağım.
İki çıkartayım.
<laughs>
<laughs> Üstüne çıkayım hocam. <laughs>
Görüyorsun tekniği bozmuyorum.
Harikasın, süper hocam. altı çok temiz çıktı arkadaşlar.
Bırakıyorum.
Evet. Yine iki iki. Yine iki iki. Bu durumu ama iki
iki bir olmasın hocam.
Hayır, iki bir oldu.
bir. Nasıl iki bir?
Hocam vallahi yürütüyorsun artık.
<laughs> Arada bir kaynatayım dedim de olmadı. Olmadı. Yine yediremedik arkadaşlar. Yediremiyorum. <laughs> Şimdi sıradaki challenge'ımız hocam.
Bench press.
Yağmur hocam seni bekliyoruz. Şimdi challenge'ımızda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yağmur hocam ne yapacak? Şimdi ben buraya oturacağım. Serkan hocam da buraya oturacak. Ve Yağmur hoca bizi kaldırmaya çalışacak. Hazır mıyız hocam?
Hazırım.
Hadi o zaman. Hadi o zaman. <laughs> Bas.
Hocam bunu başka bir zaman deneyeyim.
<laughs> Evet, bu challenge'ımızda çok istek olursa yapılacak arkadaşlar bu arada. Söz.
Eller biraz geniş hocam. Abi.
Şimdi boşta yapıyor Yağmur hocam ama boşun e, zaten kendi ağırlığı yirmi kilo olduğu için biliyorsunuz bu aletler yanıltıyor.
yirmi kilo.
Bu aletler sağlam.
Tamamdır. Kabul.
Süper, temiz çıktı. Güzel. My Dojo da yine yine geriden geliyor.
Evet süper hocam. Ne takıyorsun sana?
Hocam ne takalım?
Abi zorlan biraz.
on on, on beş on beş, on beş on beş çıkar.
İstersen yirmi yirmi yapalım.
yirmi yirmi.
yirmi yirmi.
Hadi tak.
O kadar yapamayacağına eminim ki.
Bence bir on beş on beş taksaydık.
<laughs> on beş mi yapalım?
Hadi tak yirmi tak ya.
<laughs>
Madem çok istedim. <laughs> Ben.
Allah! <laughs> Kayıt altına alalım mı? Evet, kaç? üç tekrardı değil mi arkadaşlar? <laughs> Başlıyoruz.
Yardım etmem bak hocam.
<laughs> Ölürsen yardım etmem. Beş.
Ah!
Allah bravo.
Oh!
Bravo.
Bravo.
altmış arkadaşlar. Yağmur hocamın da yirmisi var.
Haydi.
Oldu mu sana seksen?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
yüz altmış mı yaptım?
O zaman zor yirmi. on tak. Bir de iki buçuk tak. Ya da e, tak iki buçuk ya, zorlamayalım şimdi. Direkt şöyle küçük küçük giriş.
Heh.
Hiç zorlama.
Evet. Evet Serkan hocam.
Hazırım.
Hazır mıyız? <laughs> Başlayalım.
Hocam ben ayaklarımı şöyle koyuyorum.
Tamam olur hocam, salon sizin.
Teşekkür ederim.
Say bakalım hocam.
Sayıyorum. bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi geldi arkadaşlar.
Ne kadar rahat yapıyor. <laughs> Sanki iki kilo kaldı.
Güzel. yedi. Gerçekten Serkan hocam. Neden böyle?
Hiç eğlenceli olmadı.
<laughs> Evet, ne oldu şimdi? üç bir mi oldu?
Şu an hocam üç bir gibi.
üç bir My Dojo-Do ee, Serkan hocama karşı.
Evet, şimdi adeli siz belirleyin. Hangi adele grubundan challenge yapalım?
Sıradaki challenge'ımız hemen geliyor.
Şimdiki challenge hareketimiz omuz bölgesinden e, seated cable press. Hazır mıyız hocam?
Hazır.
Hazır hocam.
Haydi.
Evet. Oo Yağmur hocam. Sendeyiz. iki, üç, dört, beş. Son bir tane. Bari üç iki olalım. <laughs> Evet, Yağmur hocam başarılı bir şekilde hareketi tamamladı. Şimdi sıra bende hocam.
Evet hocam.
Bana ne yapıyoruz?
Miskin yirmi, on beş ister misin hocam?
İsterim hocam. Ama yandan kaldırmanız <laughs> gerekebilir.
Haydi bakalım. Bekliyorum.
Şimdi on beş, on beş, otuz.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet. Ben kaldırıyorum. İlk kaldıramazsam şey sayılmıyor değil mi? <laughs> Yapamadım sayılmıyor değil mi? Evet, başlıyorum. Aldım. Bir, iki, üç, dört, beş, ah, altı.
Bravo. Bravo.
Ah, temiz memiz değil ama. <laughs>
Evet.
Evet Serkan hocam.
Evet. otuz beş çıkmaz. Mümkün değil.
Ben, ben, ben dedim ama şimdi ben.
İmkansızı deneyeceğiz. Da otuz beş kilo ile ilgili bir
O, orası da olur.
<laughs> Ne var ne var?
problemimiz var. Ters takılı bu.
Olsun olsun, biz onu şeyle yapabiliriz.
kırk.
Montajla düzeltiriz.
beş kilo fazla.
kırk imkanı yok. Bana vermeniz gerekir bunu.
Serkan hocam vereyim ama benim kadar ancak kilo bu.
<laughs>
Benim kilo bu.
Bunu beraber almamız lazım.
Nasıl yapalım? Yağmur hocam.
Evet, bir, iki, ben de.
Bir, üç. Attım. Bu şekilde My Dojo-Do bir puan daha alarak üç iki yaptık arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Gerçekten sınırları zorluyoruz.
Şimdi haksızlık var mı?
Sınırları gerçekten zorluyoruz. Evet, bunun bir de antrenman sonrası var şimdi bu videodan sonra. Arkadaşlar şimdi son hareketimiz e, serbest ağırlıkla barfix çekmek. Şimdi e, challenge yine aynı kalacak, değişmeyecek. Yine Yağmur hocam yapabildiği kadar yapacak. Ben yapabildiğim kadar yapacağım. Yine Serkan hocam bunun iki katını e, yapacak.
Yapabildiği kadar.
Hocam, hocam, <laughs> hocam.
<laughs> Olur. <laughs> Tamam o zaman her <laughs> herkes yapabildiği kadar serbest ağırlıkla barfix yapacak.
Kuralları değiştirmeyelim.
Hazır mıyız?
Tamam.
Yine yediremedim.
Ben de.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.